Evet arkadaşlar, nasılsınız? Sizlerle kemik kırma oyunu arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle bayağı bir kemiğimizi kıracağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Acaba neler olacak? Kendimizi bıraktık. Ölmeye doğru gidiyoruz. Ne oldu orada ya? <laughs> Bacaklarım çıkmış yerinden. O nasıl bir şey? Bu neymiş? Haritayı değiştir desek ne oluyor? yirmi beş K istiyor. Ana menü play. Ben yine yerim burası. Oraya gidiyoruz. Atladık, hadi bakalım. Yine atladık. Dümdüz gidiyoruz. Kafamızı kırdık. Ağaca çarptık. Kafamıza toprağa çarptık. Her yere çarptık. Duvara da gidiyoruz. Bu oyunda annemiz babamız olsa der oğlum sana ne oldu? Baksana tipime, bacağım ortadan ikiye ayrılmış. Allah Allah. Çok garip bir oyun. Arkadaşlar farklı yerlerden de atlanıyor bu arada. En iyi şu an oyunda kim acaba? Şuradan gösteriyor. Ben kaçıncı sıradayım bir bakayım. Şu yan taraftan bakıyorum ama bilmiyorum, neyse. Atladık. Kendimizi bıraktık. Saldık. Ekran gitti abi. Abi bu nasıl uçuş abi? Abi kemiklerin gitti be. Öldük öldük. Tipimiz kaydı baksana, oturduk resmen. Tipimize bak, elim de arkada. Bayağı yerim kırılmış. Vay ama be. Oyun çok güzel. Allah, biri atladı. Oyun kasıyor ama bazen. Arkadaşlar bakın şimdi şura aşağı var ya. İşte oraya atlıyorum. Orası bizim bir önceki yer. Merhaba, ben geldim. Eski yerim. Uf, kemik fena kırıldı. Kemiklerimiz gidiyor. Ben doktora gitsem bir trilyon masrafı var. Gidiyoruz. Vay. Harita ama bayağı büyük. Kafamıza kıra kıra indik ya. Tipime bakın. Arkadaşlar bir tipime bakın ya. Harita değiştir desek kaç K'mız var? yetmiş, yirmi beş K. Ne yapacağız şimdi?
yetmiş iki K'mız yok mu acaba? Neyse. Biz tekrar play diyelim. Arkadaşlar burası bizim en son kaldığımız yerde hatırlıyorsanız. Vay aşağı bakın be. Gidiyorum. Vay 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 vay. Arkadaşlar bu arada ikinci e, aşağı düşme alanında kalmışız. Üçüncüye geçtim. Daha uzun atlama. Uf, kafa gitti. Kafayı kırdık. Kafam kafam kafam. Tipime bakın ya. Tipim kaydı. Bu arada arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada sevdiğiniz oyunları devam ettirmeye çalışıyorum. Beşinci seviye. Zıpla ama oyun fena kastı. Vay gidiyoruz. Uçuyoruz, aşağı düşüyoruz. Kafamız kırıldı. Taklaştık. Kafamız yine kırıldı. Ağaca çarptık. Kan çıkıyor. Hayatım karardı. Ama çok bir yerimde kırılmamış. Hadi bakalım. Arkadaşlar koşuyorum, ne yapacağımı şaşırdım. Bu neymiş göz? Neyse. Hoppa, kızla beraber atladık. İstiklal Marşı okuyor gibi. Ya hayatım karardı ya. Uf. Taşlara çarpın da daha çok para veriyor. Ama ne uçtuk be. Kafamız kırıldı. Anam. Herkes buraya düştü. Ben yukarı çıkıyorum yine. Arkadaşlar ya yüz on iki bin para. Göz falan. Stop neymiş acaba? Hmm, haritayı değiştir. iki yüz elli K'lığa gidemiyoruz ya. İşlemlerde ne varmış? Bunlar Robux'la. Dükkan bu. Play. Başlayalım biz yine. Arkadaşlar atlıyorum. Bu alana bak ya. Küçücük alan yapmışlar. Ha buradan aşağı da inebiliyoruz. Bu ne ya? Ne saçma bir şey yapmışlar. Kafam burada kırıldı. Saçmalığa bak ya.
İki saat sonra mı? Heh, hiçbir yerim kırılmamış tabii ki. Tabii kırılsa şaşardım. Bu neymiş? Şurada bir yer var. Vay, yukarı çıkıyoruz. Hadi çıkar mısın? Kardeş bir çık. Oyunu yapan bozuk yapmış ya. Ama arkadaşlar oyun iyi ya. Yukarı çıkıyorum. Buradan atlayayım arkadaşlar. Çok abartmayayım. Daha da fazla yukarı çıkamam diye düşünüyorum. Çünkü ora beşinci seviye. Of of, kemikler gitti. Kemiğim kırıldı. Vay, çok fena düştük. Of, elli iki metreden aşağı düşmüşüz. Of, çok kötü. Arkadaşlar ben bu arada sağ taraftayım. V C D Y G G yazıyor. Vay, bayağı kemiklerime kırılmış ama. Vay, çok kötü olmuş. Hadi bakalım bir oradan, bu ne? Bura nere acaba? La bura nere? Lan bura nere? Yine kemiklerim kırıldı. Boş boş atladım. Yine hayatım karardı ve yine. Arkadaşlar buraya bir daha atlayacağım. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Kemik gitti yine. Kemiğimiz kırıldı. Kemiklerimize görüşürüz diyelim arkadaşlar. Hiçbir yerim kırılmamış lan. Bir tek elim hasar görmüş. Atlayalım. Arkadaşlar bu arada bazen abi falan yazıyorsunuz. Teşekkürler. Kemiğim kırıldı. La benim nasıl bir tipim var? Ayağım dönüyor. Kemiğim yerimden yerinden çıkmış, halay çekiyor galiba. Vay, bayağı yerim gitmiş ha. Vay arkadaşlar, buradan yine atlasam mı atlamasam mı atlasam mı? Atlıyorum. Gidiyoruz aşağı doğru. Gittik ve her yerimiz kırıldı. Kesin ayağım kırıldı. Çünkü ayağımız çok kötü darbe gördü.
Play. Hiçbir yerim kırılmamış. Son atlayışımızı yapıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Atlıyoruz. Atlıyoruz. Kafam gitti. Gözüm gitti. Zıpla hopla. Kafam da kırıldı. Tipime bak ya. Nasıl durdum? Evet arkadaşlar, burada biten bugün kemik kırma oyunu arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam etmiştik. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.